Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizinle sonbahar alışverişimi paylaşıyorum. Paketler burada yanımda duruyor. Ben anlatmak için sabırsızlanıyorum. Hemen başlayalım. Önce hangisiyle? Önce Zara ile başlayalım. Hatta üstümdekiyle başlayalım. Çünkü bu da Zara'dan ve etiketini çıkarıp videoyu başlamadan önce yeni giyindim. Ayağa kalkıp göstermek istiyorum bunu. Şurasında böyle küçük diyemeyeceğim. Ortaya yakın bir plisi var. Böyle kozmos konseptli işte Satürnler, gezegenler, yıldızlar, bir şeyler bir şeyler var. Bunu ilk kız kardeşim gördü. O hatta getirdi. Onunla birlikte seçtik ama ben de görür görmez bayıldım. Böyle kozmos konseptli olmasına bayıldım. Yıldızlar, gezegenler falan. Onun dışında şu balıkçı yaka gibi yakasını sevdim. Kollarının uzun bitmesini sevdim. Bir de söylediğim gibi bel hizasının altında orta boylu bir yırtmacı var. Onu sevdim. O yüzden bayıldık yani. Hemen aldık. Hatta onu şununla birlikte hayal ettik. Bunu bir kere giyindim ama yine de göstereceğim. Bunu ben okula giderken giyindim ama bununla kombinlemedim henüz. Siyah bir crop topla giymiştim bunu. Şöyle önü klasik, arka tarafı çapraz ama şurada böyle yuvarlak bir toka ayrıntısı var. Jean bir elbise. Öyle. Hayalimizdeki şey de tam olarak buydu. Saçımla kapatınca üstümde gibi duruyor. Ama bunlara bakmayın. Bunlar hep kayar zaten. Sıradaki parçam bu dünyanın en ama en tatlı sarı renkteki sweat'i bence. Üstünde banana split yazıyor. Bir ya da iki kere giyindim. Tam hatırlamıyorum ama yine de göstermek istedim. Çünkü rengi gerçekten harika. Hem verdiği enerji hem kumaşının yumuşaklığı ama umarım kumaşı kendini salmaz böyle 3-5 yıkama sonra ki ben de onu böyle uzun yıllarca giymek istiyorum. Şimdi çok heyecanlıyım çünkü Zara alışverişimin en star parçasını göstereceğim size. Gerçekten aşık oldum yani. Başka hiçbir şey söylemiyorum. Şöyle yumuşacık. İnsanın böyle buna sarılıp uyuyası gelir. Teddy bear gibi. Bunu da böyle giyerek göstereceğim. Böyle tek düğmeli, yumuşacık, kenarlarında cepleri olan, inanılmaz da sıcak. Hem yumuşacık hem de sıcacık. Ay, topuzlarıma dikkat edeyim.
Hazır üstümde bu varken şapkamı da göstermek istedim. Bunun da rengine bayıldım. Petrol yeşili mi? Ördek başı yeşili mi? Tam sonbahar ruhuna uygun. O yüzden çok sevdim. Kesimini de çok sevdim. Bazı şapkalar çünkü yakışmıyor bana. Bunun da rengine bayılınca, yüzüme de yakıştırınca hemen aldım. Sıradaki parçaya geçiyorum. Ve Zara alışverişimin son parçası da bu yüksek bel siyah tayt. Bundan bende daha önce de vardı ama bu kenarlarındaki lastikler zamanla böyle gevşemeye başlıyor. O zaman da o yüksek bel özelliğini kaybediyor. Birebir bende olanın aynısını bulunca da hemen aldım. Ve Zara alışverişimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. Biraz kıyafet gösterdiğim için şimdi böyle çanta ve ayakkabılara geçelim istiyorum. Önce şu gözüme kestirdiğim taba rengi süet botlarla başlayalım. Ben havalar soğumaya başladığından beri böyle püsküllü, birazcık böyle kalın ama kısa bir topuğu olan bot arıyordum. Ama bir türlü bulamadım. Aslında bir tane buldum ama onun da böyle ayak numaram olmasına rağmen kalıbı çok dardı ve sıktı. Rahat edemeyeceğim bir şey de asla almak istemedim. O yüzden bunları görünce hemen kaptım. Bu arada neyi nereden aldığımın hepsi aşağıdaki bilgi kutucuğunda yazıyor. O yüzden o bilgi kutucuğunu genişletmeyi unutmayın. Böyle püsküllü, şöyle bir topuğu var. Kalın bir topuk. Ama topuğu olmasına hiç aldırış etmeyin. Çünkü ben bunu okula giderken falan giyineceğim. O kadar rahat ki asla böyle topuklu bir ayakkabı değilmiş, düz tabanmış hissi veriyor. İçinde de ayağım böyle adeta dans ediyor. O zaman dans. Sıradaki ayakkabımı şöyle göstereceğim. Ups. Bu böyle görünüm olarak çok estetik. Siyah renkli süet. Şöyle kenarı fermuarlı. Onu da göstereyim. Bu ayakkabının en çok neyini sevdin derseniz de topuğuna kesinlikle bayıldım. Böyle bakırlı siyahlı deri dokulu bir topuk. Hatta şöyle göstereceğim ki rengi iyice görünsün. Gerçekten harika görünüyor. Yani o topukta yaptıkları minicik hareketle bence ayakkabıyı alıp başka bir yere taşımışlar. Böyle ekstra şıklaştırmışlar. Bayıldım. Çok da rahat. Çok sevdim. Öyle. Son ayakkabıma geçiyorum ve o da star bir parça bence yani. Bakalım siz ne düşüneceksiniz? Tata! Zaten yakından gördünüz. Beni rengi büyüledi. Yine böyle hafif bir topuğu var. Şöyle göstereyim. Arkadan fermuarlı. Diğer ayakkabılar yandan fermuarlıydı. Bunun fermuarı arkada. Yine birazcık sivri burun, bir bot ve bütün ayakkabılarım bunlardı. Şimdi bununla aynı renkte şahane başka bir parçaya geçiyorum. Şimdi size göstereceğim şey bunun içinde. Bir tahmini olan var mı acaba? Biraz önceki gösterdiğim botla aynı renkte.
Çanta. Ama normal bir çanta değil, sırt çantası. Hatta benim okul çantam. Henüz hiç kullanamadım. Muhtemelen yarın ben bunu kullanıyor olurum artık. Yakından da göstereyim size. Böyle yumuşacık bir derisi var. Şurasında da şöyle siyah süet bir püskülü var. Fermuarlı bir ön gözü var. İçi yine böyle siyah süet. Burada da yine fermuarlı küçük bir gözü var. Bu kadar. Şimdi maviden aldığım birkaç şeyi göstereceğim. Önce hemen şu kot ceketle başlamak istiyorum. Bunun bedeni gördüğünüz gibi X small. Bana mesela X small hayatta olmaz. Small giyerim ben ama bu böyle X small olmasına rağmen çok bol, çok cool duruyor. Bayıldım gerçekten. Özellikle şu arkasındaki detaya da bittim. Hem X small olmasına rağmen gayet böyle rahat, cool duruyor. Hem de gayet feminen, hoş. Sıradaki parçaya geçiyorum. Sıradaki yine maviden böyle V yaka, cep detaylı, jeanlerin üstüne giyilecek çok rahat, basic bir tişört. Ama bunun kumaşı böyle, nasıl söyleyeyim, süet desem değil, çok farklı bir kumaşı var. Ama ben bunu tarif edemem. Bence yakından göstereyim, belki anlaşılabilir o zaman. Bence anlaşılmadı. Sıradaki parçaya geçiyorum. Sıradaki parça böyle günlük giyilebilecek, uzun kollu, böyle bisiklet yaka, kendi içinde böyle çok da görünmeyen ince şerit çizgileri olan, dizin biraz üstünde biten çok güzel bir elbise. Bu arada bu böyle çok güzel gümüş takılarla, işte siyah botlarla falan çok cool bir parça haline gelebilir. Sıradaki son parçalarıma geçiyorum. Böyle biraz taşlamaları olan siyah bir jean ve onun üstüne çok güzel yakışacak gri bir kazak ama kumaşı çok ince, çok güzel bir kazak. Önce jeanle başlayacağım. Bu mavinin Gold serisinden High Rise Super Skinny olarak geçiyor. Ama onların yüksek bel anlayışı böyle göbek hizasının altına geliyor. Yani o kadar da yüksek değil. Ama formunu çok sevdim. Çünkü vücudu gerçekten çok güzel sarıyor. Siz de böyle skinny siyah bir jean arıyorsanız ya da taşlanmış griye yakın bir jean arıyorsanız tavsiye ederim. Ben gerçekten beğendim çünkü. Günlük hayatta kullanılabilecek çok cool bir parça. Bu %100 pamukmuş. Bunun çok kalın olmamasını sevdim. Çünkü sonbahar aylarında olduğumuz için o kadar da soğuk olmayabiliyor. Böyle ince bir kumaş hayat kurtarıcı olabiliyor. Hani hem üşüyorsunuz hem de çok da kalın olmaması gerekiyor falan. O yüzden gerçekten ideal. Bunu bu arada Kaan denememi istedi. O beğendi ilk ve ısrar etti. Çünkü ben hani normal klasik gri bir kazak işte dedim ama giyince üstümde o kadar güzel durdu ki bayıldım. Özellikle jeanime de çok yakıştırdım. Şöyle geniş kayık yakaları da çok seviyorum. Kolları da böyle uzun uzun salaş salaş duruyordu. Bayıldım. Bu da böyle. Intimissimi'den de böyle siyah klasik bir gecelik aldım. Oradan böyle siyah braletler falan da aldım ama Onlar zaten klasik bildiğiniz şeyler diye göstermiyorum. Bunlar indirime girdiğinde çok karlı çıkıyorsunuz. Onu eğer bu tarz şeyler istiyorsanız mutlaka takip edin bence. Ve videomun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Her zamanki gibi videoyu beğenirseniz likelamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bence abone olun. Abone olmak isterseniz buraya, olmak istemezseniz de burayı tıklayın.